Bodrumlu genç kaptan Ali Özbaylan 9 yıl önce tanıştığı kız arkadaşı Tuğba Cihat'a Milta Marina içerisinde faaliyet gösteren bir kafede arkadaşlarının da yardımıyla ilginç bir evlilik teklifi seremonisi düzenledi. Kız arkadaşı Tuğba Cihat'ı iş çıkışı kahve içmeye çağıran Ali Özbaylan, daha önce organizasyonunu yaptığı evlenme teklifini arkadaşlarıyla birlikte gerçekleştirdi. Genç çiftin marinada bulunan kafeye oturmasının ardından başlayan sürpriz evlenme teklifi organizasyonu, kafenin duvarında üzerinde şiir yazılı dev pankartın açılmasıyla başladı. Duvarda açılan pankartı gören Tuğba Cihat'ın şaşkınlığı ve mutluluğu gözlerden kaçmazken, Tuğba Cihat arkadaşlarının taşıdığı üzerinde "Gülüşlerimin sebebi ve bir ömür boyu mutluluk ve huzur için benimle evlenir misin" yazılı pankartları görünce duygu dolu anlar yaşadı. Ali Özbaylan arkadaşlarının pankartlarla birlikte kafeye girmesinin ardından kız arkadaşı Tuğba Cihat'ın önünde diz çökerek herkesin ortasında yüzüğü Tuğba Cihat'ın parmağına takarak evlenme teklifini gerçekleştirdi. Çok duygulandığı gözlenen Tuğba Cihat da sevgilisi Ali Özbaylan'a sarılarak evlilik teklifini yüksek sesle kabul etti. Genç çift evlenme teklifinin ardından özel günlerinde yanlarında bulunan arkadaşlarıyla birlikte uzun süren keyifli bir akşam geçirdiler.